Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi piyasada gelgitler devam ediyor. Özellikle de son 1-2 gündür dominansın bir miktar gevşemesi, yani negatif olması, en azından birkaç gündür dominans negatif. Bundan dolayı BTC geri çekilse bile, mesela dün bunun örneğini çok net yaşadık. Altcoin'ler biraz daha ayakta durabiliyor. Ezilmeleri biraz daha belli oranda olabiliyor. Bu şu an için kısa vadede özellikle de fazla ezilmelere karşı şu an için olumlu bir durum. Burada dikkat edilmesi gereken iki tane unsur var. Birincisi likidite krizi ki bu durumu zaten sizlere bu görmüş olduğumuz tabloyla son iki videodur özellikle anlatıyorum. Bu likidite krizinin çözülebilmesi için en azından ABD hükümetinin açılması gerekiyor. Özellikle de ABD hükümetiyle ilgili bahisler şu an için bu hafta açılma oranlarının çok yüksek olduğunu gösteriyor. Bu yüzden eğer bahisler doğru çıkar ve bu doğrultuda bu hafta veya hafta sonu hiç belli olmaz arkadaşlar. Hükümet açılırsa bu gerçekten çok olumlu olur. En azından piyasalara para akışı açısından çok çok değerli olur ve bunun hem Bitcoin'e hem altcoin'lere olumlu yansımaları olduğunu hep birlikte görürüz. Şimdi bu doğrultuda tekniksel anlamda da burada kritik bir alanımız var arkadaşlar. 98.000 ile 97.000 bölgesi arasında. Burası altın kesişim bölgesi. Çünkü BTC'nin daha önce bakın burada defalarca denediği bir bölge. Bu alanlarda defalarca denediği bir bölge. Bu açıdan önemli. Daha önce ben sizlere özellikle de bu görmüş olduğumuz bölgeyi belirtmiştim. Bakın burası bizler için en kritik bölgedir diye altını çizerek belirttim. Biz şu an için bu bölgenin altındayız. Ama burada bölge altında olmamız tek başına arkadaşlar yeterli değildir. Ya da hareketli ortalamanın bir tanesi kırılması tek başına yeterli değildir. Şu an için bölge altında konfirmasyon devam ediyor ama burada hala güçlü destek alanlarımız da söz konusu. Bu açıdan bu bölgelerde Bitcoin bir süre gelgit yaşayabilir ve bu alanda biz konsolide olurken işte hükümet açılırsa arkadaşlar biz tekrar bu yeşil bölgenin üzerine çıkarsak, yani 105.000 bölgesini kazanabilirsek akabinde çok daha sert yükselişler görebilme ihtimaline sahip oluruz diye düşünüyorum. Burada gerçekten tekniksel anlamda da arkadaşlar daralım artmış durumda. Önümüzdeki süreçte çok sert tepki alımları görebiliriz. Yani haber geldiği an hiç retest falan hiçbir şey görmeden piyasalarda çok sert tepkiler görme ihtimalini düşünüyorum ben. Çünkü dominansın bile tek başına şu an için düşmesi piyasada ayrışabilen coin sayısı ne yapıyor arkadaşlar? İşte mesela FET'e bakıyorsunuz, bakın %34 oranında tekrardan bir tepki aldı ki son dönemlerin en güçsüz coinlerinden birisiydi. Ve şu an için baktığınızda buradan gerçekten çok güzel tepki almaya başladı. Yani piyasaya baktığınız zaman piyasada şu an için belli oranda bazı tepkiler var. Mesela bazı coinler hala baskılarına devam ediyorlar. Ama tabii bunun dışında hala bazı coinlerde görmüş olduğunuz gibi satış setupları var. Mesela Tao'yu da biz bu bölgeden %11 ile satış setup'ını takip ettik. Mana takip etmiştik mesela. Orada stop olduk.
Şu an için hem Render'ı hem Baby'yi katıldaki arkadaşlarla long işlemlerle stop bölgesinin altına gelse de biz buradan hala kademe takip etmiş olduğumuz ilerlemeye devam ediyoruz. Bu arada Render'ı özellikle de hala takip ediyoruz. Baby'yi hala takip ediyoruz. İşte BB Coin'i hala takip ediyoruz. Yani piyasa bir şekilde sizlere hem short yönlü hem long yönlü fırsatlar sunmaya devam edecektir. Burada önemli olan kademeli bir şekilde ilerleyebilmek. Bitcoin açısından da sizlere söylemiş olduğum altın bölgeye doğru bir hamle gelmemiş olsa bile eğer buradan dominans negatifliği devam ederse, BTC burada konsolide olursa bu altcoin'lerde yine de özellikle de hafta sonu açısından ani ve sert tepki alımlarını beraberinde getirebiliriz. Tabii ki bütün coin'ler için değil ama ayrışabilen coin'lerde gerçekten bunları artık yavaş yavaş görmeye başlarız. Ve en azından piyasadaki umutların yavaş yavaş tekrardan yeşerdiği bir döneme doğru ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu açıdan ABD'den gelecek haber kilit bir haberdir. Çok önemlidir ve bu doğrultuda biz altcoin'lerde de çok sert tepki alımları önümüzdeki süreçte görebiliriz ve bütün umutsuzluklarınızı bir anda terse çevirebilir piyasa arkadaşlar. Çünkü burası böyle bir piyasa. Her şey bitti diye düşünürken küllerinden yeniden var olabilme kapasitesine sahip. Bunu defalarca kez gördük. Burada önemli olan para akışı arkadaşlar. Para akışı başladığı an her şey kaldığı yerden tekrardan devam edecektir. Bugünlük de sizlere aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Doğru yer ve doğru zamanda bulunarak doğru bir stratejiyle bu piyasadan her zaman para kazanabileceğinizi asla unutmamanız gerekiyor. Sizleri çok seviyor, saygılar sunuyorum.